Herkese merhabalar, hep merhabalar, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Sakarya'ya taşındım ama hala ev bulamadım. Bu yüzden YBJ'nin havuzuna taşınmaya karar verdim arkadaşlar. Havuzu görüyorsunuz şu anda pis bir durumda. Bu pisliği şimdi biraz daha temizleyeceğiz. Ondan sonra buraya yatağımızı, bilgisayarımızı, çalışma alanımızı, halımızı, koltuğumuzu, her şeyimizi koyacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi Batuhan Aslan'ı yanıma çağırıyorum. Bu pisliğin içine beraber gireceğiz.
Sorun değil abi.
Hemen giriyoruz, tamam mı? Lak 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 lak. Oğlum bu sağlam mı lan? Şöyle giriyorum abim. Girdim. Şimdi girdim. Batuhan sen gelmeden önce bana villadayı ver abi. Biz dün biraz temizlemeye çalıştık ama bu kadar oldu. Şimdi iyice bir temizleyeceğiz. Ver başkan çekbası da. Suları şöyle alalım abi. Biraz işimiz uzun sürecek ama olsun. Nasıl olacak burası biliyor musun Batuhan? Bebek gibi olacak bak. Burada herkes yaşamak isteyecek güzel kardeşim. E gel artık daha. <laughs>
Neden havuza taşınmaya karar verdin?
Abi evim yok, ev bulamadım. Yatacak yerim yok güzel kardeşim. Nerede yatayım? Ben de burada yatıvereyim ya işte. Olmaz mı? Hızlıca abi biz başlıyoruz suları falan çekmeye. Şöyle geliyorum.
Bir şarkı patlat be.
Ben insafsızın kızı, ben nankör kedi. İnsan bir şey söyler. Ver baba suları.
Allah kurtarsın kardeş.
Ya kardeşim ya derdimizi var. Oğlum burada bayağı su var bu arada ha. Arkadaşlar emeği görüyorsunuz <laughs> falan diyor şimdi değil mi? Aga ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Anne. Görüyorsun değil mi oğlunu? Tertemiz bir çocuk bu çocuk.
Hayatımda hiç evi temizlemeye yardım ettin mi acaba annene ya?
Etmez olur muyum lan? Annem seni çok seviyorum. Anne like atar mısın? Arkadaşlar neredeyse havuzu temizledik. Şu taraflar kaldı ama halimizi <laughs> görüyorsunuz. Şuraları da iyice bir temizliyoruz başkan. Ondan sonrasında burayı da güzel bir fırçalıyoruz. Yeni evimi buraya koyuyorum. Kuruyorum.
Umut abinin buradaki evi çok seksi olacak gibi ona çökmeyi planlıyorum.
Ya ben günlük kiraya verebilirim bu arada. Buraya günlük 1000 TL'den versek birilerine baba.
Ben alırım.
Tutarız.
Ben alırım. Ben buraya gacı atmak istiyorum abi.
<laughs> Abi burada var ya ben ortamım 10 numara benim ha.
Yankılı pıt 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 pıt.
Hadi az kaldı beyler. Ondan sonra da eşyaları yerleştirelim. Annem şu hallerimi görse yemin ediyorum duygulanır. Ah oğlum der. Nerelere düştün sen havuzların içinde. Ah oğlum ah. Ellerim ellerim battı ya. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ya ben oraya atıyorum sen oraya atıyorsun. Olacak iş mi ya? Abi Batu nerede?
Batu, ellerim bok içinde oğlum, gel buraya, yalan yapma, bitti gibi. Şimdi arkadaşlar ilk önce ne yapıyoruz? Bu masanın üstüne bir çıkıyoruz abi, tamam mı?
Hayır hayır hayır. Orada yemek yeniliyor. İn aşağı terbiyesiz herif. İn aşağı, yemek yiyeceğiz orada.
Pardon ya, özür dilerim.
Abi bir dakika. Buraya çıkılmaz. Buraya böyle yatarsın.
İttireyim mi? Masa kırılsa diye beşe neler yapar bize.
Aa! Abi kaldır abi.
Al baba masayı. Bu masa bilgisayar masamız olacak da ilk önce...
Dur itme, düşeceğim.
Ha, lan zilli zilli.
Allah. Abi dur dur.
Sen yine kanka.
Yatır masayı. Yatır. Arkadaşlar fuck boy botunun gücünü görün. Good boy.
Aldın mı abi?
Abi bir şey diyeyim mi? Ben bu masayı alamam.
Aldın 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 o masayı.
Allahu Ekber!
Oğlum yanlış tarafa, şuraya kur, şuraya. Şuraya baba.
Nereye? Göremiyorum.
Dur geleyim mi aşağıya? Adamsın lan sen. Bekle abim.
Yeah boy, come on.
Aldım, al şunu aşağıya başkan.
Halıyı oraya.
Halıyı şöyle koy, yatağı oraya koyacağız.
Bence halı, yatağı buraya atalım, halıyı oraya atalım.
Nasıl istersen öyle yap Batuhan.
Sen ver.
Al şunu. Getir abi. Ser babacığım onu oraya. Oh. Yakıştı mı baba? Yakıştı.
Cız.
Şimdi arkadaşlar bilgisayar koltuğumuzu getiriyoruz. Bilgisayarları kuruyoruz. Sonra yatağa indiriyoruz.
Sonra seninle yatağa mı giriyoruz?
Beraber yatağa girmemiz yok mu?
Olur olur gireriz.
Koş abi.
Koş abi.
Koş abi. Ha şey, buradan gidecektik, pardon abi.
Oradan yol yok.
Yukarı doğru çıkıyoruz.
Ya bu oda niye bu kadar dağınık?
Bu ne abi?
Dün biraz misafirlerimiz vardı, kalabalıklardı. Ben de yatacak yer olmayınca dedim ki gelin benim yanımda yatın, biz bu yatak...
Ben bunu da götürmez miyim havuza?
Ya hayır ya bırak.
Ben geçen buna sarılıp oğlum biz ne yapıyoruz?
Şşş, lan!
Bir dakika dur amına.
Aksakallı çık vallahi.
<laughs> Tamam aga.
Kolum altta kaldı. Bileğim kırık.
Okey. Önce şunları bir alalım hızlıca.
Tut abi, kaldır.
Kaldırdım.
Gel bunu götürüyoruz abi aşağıya.
Götür baba. Kaldırdım.
Hiç tutmuyorsun ki amına koyayım, ben tek çekiyormuşum, gel.
Kaldıramıyorum ki ama.
Evet aşağı doğru, aşağı aşağı.
İtme itme, duvara çarpıyorum.
Dön abi.
Döndüm abi.
Dikle dikle dikle.
Kökle kökle kökle.
Abi gel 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 gel. Koyayım, ölüyordum az kalsın. Yürü başkan, yürü yürü.
Bir şey diyeceğim abi. Biz buraya sıfır bir ev açılışı yapıyoruz değil mi?
Evet, yeni bir ev abi.
O zaman bu çarşafı değiştirelim.
Al işte yine geldiler. Ya kardeşim, yebeci ne aldın bize? Bir şey almadın mı?
Abi bir güce ihtiyacımız var abi.
Bu eve bir erkek lazım kardeş. Açmıyor lan. Yok, sökülüyor mu böyle? Arkadaşlar emeği görüyorsunuz değil mi? Yok mu bir 30.000 like şimdi bu emeğe? Helal lan sana Batu. Amına koydu yatağa.
Geç geç geç.
Eğil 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 eğil.
Ben bu yatağına darbeler vurdum.
Abi geliyoruz aşağıya.
Kafamıza inecek her şey.
Geliyorum.
Demir düşecek, demir kısa düşecek. Lan indir artık şunu amına koyayım.
Kaldırdığınız gibi indirmesinler.
Ha, oğlum ah düşeceğim aşağı. Bunu nasıl aşağı bırakacağız? Arkadaşlar geberdik. Al abicim. Arkadaşlar dünyanın en güzel evini kuruyoruz havuzun içine be. O kadar da dikkat ettik ha. Görüyorsun değil mi abi? Elimde kaldı. Ver bana da bir şey. Enerjimiz düştü. Şu telleri görüyorsunuz değil mi? Gel gel ben sana ısıttıracağım şimdi. Tamam sen onu bağla abi, geliyorum ben. Görüyorsun abi. Ne yapacaksın onlarla?
Peçete lazım.
Ne yapacaksın onlarla sen? Kaka yapacaksın değil mi? Biz biliyoruz senin kaka yapacağını. Geldim abi. Bir küçük parça daha kaldı. Ağlayacak şimdi. <laughs> Dur bir dakika, bir parça daha kaldı. Tek eksik parçayı da buldum geldim aga. Devam ediyoruz.
Emek var emek. Hala like atmadıysanız like atın.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Abi tam ne yapıyoruz şu an harbiden? Geldim baba, bu yatak başlığı.
Öyle mi olacak yatak?
Bu tarafa doğru koyalım abi işte yatağı.
Çalışmaya devam mı?
Gel gel atla oradan, atla.
Uçaktan atlarım.
Gel.
Bak vallahi diyorum.
Atla. Komşularıma bak ya. Ulan sizin var ya, yakalarım ha. Bir demir daha vardı baba. Buradan da şu demiri alayım. Yatağımızı koyuyoruz ve evimiz yavaş yavaş oluyor. Sonra da bilgisayarları koyacağız. Şurada bir tane bir şey kalmış, onu ben bir yiyeyim. Enerjim düştü. Akıt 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 akıt.
Hocam kolay gelsin. Aman aman. Lan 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 bunu çalma. Bunu çalma.
Yatağın kenarına koyacağım, güzel olacak. Getir abi. Tamam, küçük itemlerimizi buraya koyalım. Sonrasında da abi yapıştırırız aşağıya. Geldim. Bir de ben benim plaketimi getireceğim şimdi. Oynayacağız oynayacağız.
Ambulans arayın.
Oo!
<laughs> Yastıkları gel şeyden atalım. Garloş'un odadan atalım. Garloş müsait misin? Müsait misin? Selamünaleyküm. Hayırlı olsun, yeni komşunuz ben.
Teşekkür ediyorum.
Şuradan bir yastık atacağız da yorulduk. Bak bak şimdiden güzel gözükmüyor mu abi?
Ya senin baban da mı basketçiydi be?
Şimdi sen de atla.
Nokta atışı değil mi? Atlasam kırılır mı lan?
Sana bir şey olabilir.
Garloş'un bir şeyini çalalım mı hadi? Bak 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 bak, indir indir, makineleri indiriyor bak.
Abi!
Ha.
Abi koş!
Ne oldu lan?
Koş! Ambulans ara. Hayır.
Ya oğlum.
Abi ambulans ara. Ayım öldü.
Ayı gel benimle bir.
Hayır.
Yakışıyor muyuz?
Çok tatlısınız.
Ben bununla gece neler yapacağım neler.
Lan hiçbir şey yapamazsın o ayıyla bu arada abi.
Neden?
O ayının bende manevi bir değeri var.
Nasıl bir manevi değer o?
Annem aldı.
Ha canım annem almışsa okey.
Siz yatın tamam mı? Oturun.
Ben aşağı iniyorum. Ver bana abi ekipmanları. Ver abim.
Al tut bakalım abi.
Hop montaj baba. Şöyle kurayım ben bunu. Bir dakika. Ver babacığım. Hop bu da geldi. Aga evimiz yavaş yavaş oluyor be. Şöyle koyayım şunu. Bunu da böyle.
Bu da aksesuarsa.
Suarsa ne demek abi? Çift monitörsüz hiçbir şey yapmayız lan biz. Biz bir gamer'ız lan. Pardon ben YouTuber'ım. Geldim abi. Kasayı yere alacağım herhalde ya. Abi kasa da burada kalsın. Sehpayı versene bebeğim.
Abi kamera tutuyorum.
Ya bir şekilde ittiriver. Çat elinde kalıyormuş değil mi? Peki Batu bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şu pislik ne şu?
Abi o az önce oldu indirirken.
Ha bir anda örümcek ağı yaptı değil mi buraya?
Hayır hayır.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Buranın üstüne bir çadır düşünüyorum.
Evet.
E burada yaşayayım abi ben ya. Ben bir şeyler yapayım burada artık ya.
Bir şeyler mi yapmak istiyorsun? Gelmek ister misin?
Ben yalnızım bu arada arkadaşlar. Instagram'dan beni takip edin. Benim bir sevgilim vardı. Ama artık yok. Neden? Çünkü sen dedi ki çok yakışıklısın dedi. Seninle dedi daha yapamam dedi. Ya dedim ki ben de o zaman biraz çirkinleşeyim dedim, tamam mı? Tamam dedi. Sonra çok zengin bir koca buldu arkadaşlar. Tamam mı? Neyse ya burayı kesi buraya koymasam mı? Ayıp olur mu?
Olmaz. O seni bırakmış.
Kızlık.
Asıl ayıp bu be abi.
Abi beni neden bıraktı bu kadın? Kadın beni niye bıraktın?
3, 5, 10, 20 tane daha olduğu için olabilir mi?
Evet. Ben bekarlığı sevdim mi? Sevmiyorum ben bekarlığı ben.
Ya ne anlatıyorsun amına koyayım, ne oluyor?
<laughs> Hadi getir.
<laughs>
Ver babacığım ekipmanları, kabloları. Bunu koyacağız tabii, yayın için bu gerekli. Bir gamer'ın olması gereken şeyler bunlar. Ver abim onları da. Bak bak, süper bak, klavye, monitör, cart çurt. Ver babacığım. Ya tekte alabilirim hepsini. Tamam.
Tekte alabilir misin?
Tekte ben birçok şey alabilirim bu. Olamıyor. Paramparça oluyormuş değil mi hepsi? Şunları şöyle koyalım. Sen gel ekipmanı bağla buraya bir.
Abi yoruldun biliyorum ama bu evde bir şey eksik.
Evet. Ne eksik oğlum söylesene.
Oturacak bir şey eksik.
Aa dur.
Ne eksik?
Koltuk eksik.
Ne koltuğu eksik?
Oyuncu koltuğu eksik.
Evet.
Bir de normal bir koltuğumuz olmasın birader.
Olsun birader.
Tamam baba, o zaman bir gamer koltuğu alıp geliyorum ben.
Koş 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 koş.
Şu ayıcığı da at da benim yeni sevgilimi.
Hayır annem aldı diyorum.
Tamam annem bana sevgili almış işte.
Bir de bir şey diyeceğim abi. YBJ'nin evini çalıp kendimize ev kuruyoruz, fark ettin mi?
YBJ bunun farkında değil biliyorsun değil mi? YBJ evden bir şeyler çalıyoruz ha.
İyi, çok.
Kira da istemiyor benden, o da güzel. Abi bunu böyle koyalım. Alabilirsin değil mi? Al abicim bunu da. Hop şöyle. Alabilir misin lan? Bırakırım ha.
Oha, zarganaya bak.
Bravo Zargana. Bu çocuğa abone oluyorsunuz.
Bravo.
Bu Batuhan Kaplan bu. Tek eksik gamer koltuğu, bilgisayarı açmak değil mi?
Evet, koltuğumuz var.
Bir de şey eksik de onu nasıl yapacağız?
Mikrodalgamız eksik.
Gardırobı nasıl indireceğiz?
Ya abi. Lan o parçalanıyor, parçalanıyor.
Lan parçalanmaz.
Tekte mi indirdin sen harbi?
Ha.
Ortası koptu ama değil mi? Hemen.
Hiçbir şey kopmadı ya, boş yapma.
Askılık kopmuş.
Hani ortada ne var baba?
Askılık var bak, deliklerinden çıkmış. Oraya ben elbiselerimi asıyorum.
Nerede abi?
Şura ve bura.
O orada ben onu çıkarttım kopmasın diye şöyle tutup alıp niye?
Sen bu arada YBJ'nin değil benim odamı gasp etmiş oldun.
<laughs> Evet gel.
Hadi indir onu.
Zargana. Al abi şunları. Al abim. Yavaş al, şey yapma.
Nereye koyacağım?
Yere koysan yeterli. Tamam, bir de koltuk kaldı. Sonra bitti. Gamer koltuğu daha ne bitti işte. Arkadaşlar bu da dolabımız. Yatağımızın başında olsun. Giysilerimizi falan koyarız. Mis gibi oldu ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Güzel. Onu da şöyle yapalım baba. Tamam, bir gamer koltuğu kaldı bu kadar. Bilgisayarı nasıl açacağız lan? Zargana dur, ben bilgisayarı bağlayayım da sen şeyi al. Abi şunu da şöyle koyduk mu? Ezan okunuyor zaten, okey. Bunu da böyle koyduk mu? Açacağız abi bilgisayarımızı.
Bir yayın gider.
Bunu alsana Zargana. Ben sana yavaş yavaş eğiliyorum. Eğildim, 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 eğildim. Arkadaşlar saat kaçta başladık? Bak hava karardı görüyorsunuz. Bu iş için uğraşıyoruz. Harika olacak. Şu kıyafetlerimizden de bir şeyler koyalım oraya. Al abi şöyle kıyafetlerimizi falanlarımızı filanlarımızı. Al abim şöyle. Tamam, yukarıda şunları koy. Şimdi arkadaşlar yeni evimiz hazır. Ben bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz bir yer oldu. Tam bir stüdyo daire değil mi kardeşim? Yatağım burada. Görebiliyor musun yatağımı? Abi bu benim işte kıyafetliğim falan filan. Bu da Zebin ayakkabısı. Diğerini bulamadım, onu <laughs> koydum. Bilgisayarımızı kurduk. Batuhan Aslan tamam. En çok Brawl Stars sen oynuyorsun güzel kardeşim. En çok BS'yi sen oynuyorsun. Gel kankam böyle yavaş yavaş. Evimin de şurasında bir 100.000 abone plaketim var. Daha 1 milyon alamadım maalesef ki. Şöyle küçük misafirlerim geldiğinde çay kahve ikram etmek için böyle bir şey koydum. Ufak bir sehpa almayı düşünüyorum bu arada. Nasıl gidiyor kardeşim işler?
Gayet iyi abi.
Bu arada da çok yoruldu Kaplan kardeşimiz. Çevir lan. Bu arkadaşlar kartları koyuyorum. Abone olun da bir 100.000 olsun. 100.000 olursa inşallah yanımızdan gider yani. Sırf bunun için bile 100.000 yapsanız iyidir. Vallahi güzel bir ev oldu ya. Biraz sonra da benim misafirlerim gelecek çay kahve içmeye. Ondan sonrasında bakacağız. Mesela gece burada ben uyuyacağım. Şöyle mesela, tamam mı baba? Aşkım merhaba. Şöyle. <laughs> Şöyle. Oğlum burada ne güzel uyumuş lan harbiden. Böyle klima. Arkadaşlar burada da böyle uyuyacağım. Çok yoruldum bu video hayatımız. Arkadaşlar şu kanala bir abone olun, bir 700.000 olalım artık ya, lütfen ya. Ya lütfen arkadaşlar ya. Bak bir misafir geldi mesela. Hop Yusuf Şimşek.
Adam atladı lan.
Şimşek ne oldu Şimşek? Evde kapı ve zil olmadığı için şöyle problemler olabiliyor. İsteyen misafir kafasına göre atlıyor arkadaşlar eve. Şimdi de bir kız isteme olayımız olacak arkadaşlar. Biraz sonra bekleyin. Kız kahveleri getirsin. Ondan sonrasında da bir düğün var, halledeceğiz.
Evleniyorum.
Aa! Kahvelerimiz geldi arkadaşlar. Yengecim ellerine sağlık. Aşağıda alalım seni. Gel gel gel. İşte erkek be falan diyor. Kızı düşürüyormuş. Arkadaşlar YBC sen de gel de bir kız isteme olayımız var.
Hayır hayır, o şimdi değil. İsteme merasimi.
Ya oğlum YBC gel bir kız isteyeceğiz. Gel aşağıya Allah aşkına kız isteyeceğiz.
Atlayayım mı lan?
Atla.
Yo yo atlama.
Gel atla.
Kırılır.
<laughs> Gel abi.
Gel gel sen.
Omzuna al, omzuna. Arkadaşlar var ama.
Yeni evime hoş geldin YBC. Beni eve almazsan ben de senin havuzun içine böyle ev koyarım. Al, al kardeşim.
Ne var bu? Su mu içiyoruz?
Ya kahve bu işte oğlum.
Buyurun efendim.
Aman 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 gelinimizin elinden de kahve.
Aman kızım aman.
Buyurun.
Ay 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 ay.
Püh!
<laughs>
Püh!
O
Tuzlu kahve yanlış
Ya
Allah bana gelecek.
adama geldi.
Oğlum o damada gelecek ama.
yanlışlıkla
Ya bu tuzlu ya.
<laughs> Tamam da kahveleri değiştir.
yanlışlıkla oldu. Karıştırıyorum.
Ya bizim gelinimiz beceriksiz.
Tüh.
Garloş emin misin?
Almıyorum karıyı.
<laughs> Garloş emin misin?
Yo yo değilim,
<laughs>
Ya ben gidiyorum.
vazgeçtim ben.
Hay gel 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 canım kızım benim. Gel abi otur. Bu kız isteme merasimine bak.
Su içiyoruz.
Arkadaşlar burada bulunmamamızın güzel bir sebebi var. Gençler birbirini sevmişler. Artık neden sevdikleri hakkında da kimsenin en ufak bir fikri yok. Ben sormak istiyorum. Damadımız ne iş yapar?
Damadımız işsiz, alkolik, bok gibi. Takılıyor öyle kafasına göre.
Alkol var mı?
Alkolü de var.
Kumarı var.
Kumarı da var.
Oha.
Hırsızlık da var.
Hırsızlık yok. Yok.
Var var, o bilmiyor.
O zaman ben lafı fazla uzatmak istemiyorum. Maalesef ki hırsız da olsa, alkolik de olsa, kumarbaz da olsa sevmiş. Kızım sevmiş. Yapacak bir şey yok.
Hadi.
Kızım sen bu çocuğu seviyor musun?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Sevmiyormuş.
Efendim aşkım, tamam aşkım, bir kız istiyorlar da bana.
Kızım sen bu çocuğu seviyor musun?
Seviyoruz.
Seviyoruz mu?
Seviyoruz baba.
Verdik kalbimizi diyor. Gönlümüzü verdik diyor.
Ah be bir hata yaptık mı diyor.
Bir hata yaptık diyor. Şimdi bir dakika, ben kimin babasıyım?
İyi o zaman. Hepimiz. <laughs>
Tamam, hepinizin babasıysam verdim gitti.
İstem daha kısa.
Bana kimse kararlarımı sormadı. Ben istemiyorum.
Kızımı hiç kimseye vermiyorum.
Ay babacığım.
Babana gel.
<laughs> Babacığım.
<laughs> Babanla geldi.
Evet.
Damat Bey.
Kızım.
Bana yeni karı lazım. Ya istesene baba kızı.
İste kızı artık.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle bu kızı Yusuf Şimşek oğlumuza istiyoruz. Veriyor musunuz, vermiyor musunuz?
Vermiyorum lan.
Evet.
Hadi gidelim.
Abi gidelim.
Vermiyorum lan.
Hiç uğraşma, boş ver, değmez.
Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Yorulduk. Değişik bir video oldu. İnanılmaz rüzgar vardı. Rüzgarın da kusuruna bakmayın. Hem kız istedik hem yeni bir evim oldu. Çok mutluyum. Batuhan Aslan'a, Yusuf Şimşek'e, Batu'ya, YBJ'ye abone olun. Ben gidiyorum YBJ'nin yanına. Yatalım biz bugün YBJ ile birlikte. Böyle de bir kapanış.
İyi geceler.
Hadi görüşürüz, bay bay. Bay bay arkadaşlar, bay bay. Arkadaşlar sağ ve sol tarafa videolar bırakıyorum. Onları da izlerseniz sevinirim. YBJ'yi de şuraya bırakıyorum kanalını. Ne olur abone olun. <laughs> Hadi bay bay.